Yüz Yıllık Mucize birinci bölümüyle başlıyor. Uzun zamandır beklediğimiz bir yapımdı. Konusu oldukça dikkat çekici. Bakalım izleyici Yüz Yıllık Mucize dizisini beğenecek mi? İşte Yüz Yıllık Mucize dizisiyle ilgili tüm ayrıntılar. Birkan Sokullu ve Ebru Şahin'in başrolünü paylaştığı dizi sıra dışı hikayesiyle izleyiciyi ekran başına toplamayı düşünüyor. Dizide oldukça güçlü isimler var. İzlemeyi ve dinlemeyi çok özlediğimiz Hümeyra, Zerrin Tekindor, Seda Altuner, Laçin Ceylan gibi isimler var. Yüz Yıllık Mucize birinci bölümde neler yaşanacak? Ali Tahir, Sakarya cephesinde savaşırken şehit düşer. Defnedilmek üzereyken yaşanan bir mucize ona yeniden hayat verir. Ancak bu mucize Ali Tahir'in hiç yaşlanmamasına neden olur. yüz otuz yıllık yaşamına çok şey sığdıran Ali Tahir için hayatına devam etmek daha da zorlaşır. Ali Tahir'in son ismiyle Kemal'in sırrını bilen tek kişi ise çocukluğundan beri tanıdığı Turgut olmuştur. Asıl mesleği avukatlık olan ama yazmaya heves duyan ve ilk romanını yazmak için uğraşan Harika ise halası Sümeyye tarafından büyütülmüştür. Halalığı kardeşi ve kuzenleriyle birlikte sekiz kadın aynı evde yaşamaktadır. Evden romanını yazmak için ayrılan Harika'nın hiç ummadığı anda yolu Kemal'le kesişir. Harika'nın iyi bir hikaye bulmaya, Kemal'in de yükünden kurtulup hikayesini anlatmaya ihtiyacı vardır. İkisinin de hayatları birbiriyle tanıştıktan sonra ummadıkları şekilde değişecektir. Yüz Yıllık Mucize dizisinde kim hangi karakteri canlandırıyor? Ali Tahir, Eşref, Kemal. Bu üç karakteri Birkan Sokullu canlandırıyor. bin sekiz yüz doksan üç doğumlu. Sakarya Meydan Muharebesi'nde vurulup öldü sanılmış ve tam gömülecekken bir mucize sonucu hayata dönmüş, o günden günümüze kadar da hiç yaşlanmadan hayatına devam etmiştir. yüz otuz yıllık yaşamı Kemal'i insan sarrafı, öngörülü bir insan yapmıştır. Son derece olgun, ağırbaşlı ve soğukkanlıdır. Harika. Ebru Şahin canlandırıyor. Hukuk fakültesini bitirmiş fakat avukatlık kariyerini yarıda bırakarak roman yazmak için hayallerinin peşine atılmıştır. Neşeli, dobra ve cesur bir kadındır. Kız kardeşiyle birlikte halası Süreyya tarafından büyütülmüştür. Cem'le nişanlıdır. Turgut karakterini Necip Memili canlandırıyor. Kemal'in sağ kolu, arkasını yaslayabileceği tek kişidir. Zeki, esprili, korkusuz ve cana yakındır. Babasından kalan bir lokanta işletmektedir. Süreyya karakterini Zerrin Tekindor canlandırıyor. Geçmişten gelen kalp yarasına rağmen hayat dolu ve modern bir kadındır. Harika ve Zerrin'i öz kızları gibi büyütmüş ve güçlü kadınlar olmaları için çabalamıştır. Eski kocasından kalan konakta annesi, kardeşleri ve yeğenleriyle birlikte yaşamaktadır. Müzeyyen karakterini Hümeyra canlandırıyor. Süreyya ve Sacide'nin annesidir. Neşeli, şakacı ve inatçı. Torunlarının süper babaannesi ama kızlarının kalp ağrısıdır.
Kızları, gelini ve torunlarıyla yaşayan Müzeyyen'in kafası artık bulanmaya başlamıştır. Aysel karakterini Gözde Seda Altuner canlandırıyor. İkizlerin annesi, Süreyya'nın ölen kardeşinin karısıdır. Kocasının vefatından sonra kızlarıyla birlikte konağa taşınmış, rahat tavırları yüzünden sıkça Süreyya ile çatışan keyfine düşkün bir kadındır. Lafını söylemekten hiç kaçınmayan bir kişiliktir. Cem karakterini Yalçın Hafızoğlu canlandırıyor. Harika'nın nişanlısıdır. İnşaat firması sahibi bir ailenin tek oğludur. Varlıklı, modern bir adam olan Cem, Harika'nın liseden beri yanındadır. Yüz Yıllık Mucize dizisiyle ilgili gelişmeleri ve bölüm özetlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizi haber dünyası nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.